Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha R yirmi beş geldi. iki bin yirmi model, bin yedi yüz kilometrede. Kilometresi aslında dört yaşında bir motor. Kilometresi biraz düşük. Orada bir şüphe uyandırmış. Onu kontrol ettik arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Orijinal çıktı kilometresi. Motorda çizik yok, hata yok, sıkıntı yok. Gerçekten yatmış motor arkadaşlar. Alınmış ve yatmış. Çok kullanılmamış. bin yedi yüzde dediğim gibi. Lastikleri arkadaşlar çok aslında yeni görünüyor ama bunlar tutmuyor arkadaşlar. Bunlar üzerinde gelen orijinal lastikleri. Bunlar tutmuyor. Motosikletin genel olarak şöyle baktığımızda hiçbir sorunu yok. Sıfır hata, daha çizik bile yok. Arka lastiği de bir kez daha aynı. Arka lastiğin de değişmesi lazım. Ön arka takım lazım. Bakın burada korozyonları görüyor musunuz? Yatmaktan oluşuyor bunlar. Bakın içinde ne var? Örümcek ağları. Bakın örümcek ağlarını görüyor musunuz? Örümcek ağları. Bunlar hep yatmaktan oluşuyor. Ama motosiklet tertemiz. Sorun yok. Çok yatması da iyi değil motosikletlerin ama bu o kadar uzun yatmamış. bin yedi yüz kilometre kullanılmış. Siz de motosiklet almayı düşünüyorsanız mutlaka Analiz Moto Eksper'e bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.